Yaz aylarının gelmesi ve hava sıcaklıklarının artmaya başlamasıyla birlikte Manisa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler şehir içi toplu taşıma araçlarında klima denetimi gerçekleştirdi. Kent merkezindeki toplu taşıma araçlarını tek tek kontrol eden trafik zabıta ekipleri, kliması açık olan otobüs şoförlerine yaz boyunca klimanın aktif olması gerektiğini belirtti. Ekipler kliması açık olmayan otobüs şoförlerine de uyarılarda bulundu.
Sağlıyoruz. Klimalar kapanmıyor. Sürekli aktif kalsın.
Manisalılar da klima denetimleriyle ilgili görüşlerini paylaştı. Denetimlerin devam etmesini isteyen Manisalılar, yapılan uygulama nedeniyle memnuniyetlerini ifade ettiler.
Klima çok çalışmıyor genelde bindiğimizde otobüslerin hiçbirinde neredeyse. Yolculukları üst üste gidiyor. Zaten sefer sayıları da az ama yine düzeliyor yavaş yavaş. Bu aralar daha iyi.
Tabii daha güzel olur. Daha insanlar sağlıklı gidip gelsin. Kliması çalışsın devamlı arabanın yani. En azından havada sirkülasyon olsun içeride yani. Bu da düzenli olması lazım yani.
Her zaman denetimli olması lazım. Keşke herkes böyle yapabilse. Ve denetleyebilse ve takip edebilse. Yani mühim olan takip etmek. Bir olumlu gelişmeler var.
Çok da önemli görüyorum. Çok da e, olması gereken bir şey. Denetimsiz her şey bozuktur. Denetildiği zaman her şeyin düzgün olacağına ben inanıyorum.
on beş sene, yirmi sene böyle bir şey görmedik. Böyle olduğu çok memnun olduk. Teşekkür ederiz Büyükşehir Belediyesi'ne.